Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün döner efsanesine devam ediyoruz. En son oynadığımızda patatesi falan geliştirmiştik. Ee, ben sizden sonra bayağı kastım arkadaşlar. Ee, para kastım bayağı. Şunu alacağım.
Ekmek içine malzemeleri eklemenin en hızlı yolu sadece bir tıkla.
Alalım.
Ekmek içine malzemeleri eklemenin en döneri kesmek için bir elektrikli makine döneri otomatik olarak keser.
Yes. Bunu şimdi biriktirip alacağız arkadaşlar. Başlayalım.
Ne istersen.
Aa, tek tık, evet. Çok güzel. Hop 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 hop. Al. Al. Al al al. Al. Şöyle keselim.
Hemen geliyorum.
Al al. Al al.
Emrinizdeyim. Zevkle.
Al al. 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 Döneri keselim. Al. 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 Hırsız.
Tabii ki.
Al, al. Al, al.
Anlaştık.
Al, al. Al, al, al. Kaçamazsın. Al, al.
Okey. Okey. Al, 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 al. Al, al. Al. Al, al, al. Al, al, al. Al, al, al. Patates. Al, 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 al. Al, al, al. Al. Al, al. Al. Tamam. Dilenci geldi. Sen al şu döneri. İki tane de kola istemiş.
Sorun değil.
Meyve suyu al, al. Nereye gidiyorsun? Al, koy, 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 koy. Hırsız geldi. Al, al. kırk, kırk üç saniye. Hadi, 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 hadi. Hadi, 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 hadi. Hadi, hadi. Hadi, hadi. Al, al, al.
Emrinizdeyim.
Al, al, al. Direkt ağza teslim. Ağza teslim. on sekiz. Al, al, al. Al, para. Para. on bir. on. dokuz. sekiz. yedi. altı. Yok, yetişmez. Yetişmez. yirmi iki. The day is over. Heliya papariganto bum bum. Majorite efsane. Efsane. Evet. Bayağı para kastık. Yani bir üç dört tane daha maç atarsak bunu alırız.
Döneri kesmek için bir elektrikli makine, döneri otomatik olarak kes.
Bunu alırsak direkt yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi müşteri falan alırız. Çünkü her şey otomatik gibi bir şey olacak. Sadece kola makinesi ve nar ekşisi, ama nar ekşisi yükseltilmediği için Nar ekşisi hep öyle. Nar ekşisi koymayı unuttum o dönere. Çöpe atma diye bir şey yok mu? Al ye. Al. Al. Çöp işte o. O bir çöp. Bir nevi çöp. Yes.
Anlaştık.
Tamam. Doldurduk. Şimdi döner keselim hemen. Hepsine hızlı teslimat yapacağız. Şu da var. Al sen, al sen, al sen. Al, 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 al. Hırsız, al. Galiba ona bir şey eklemeyi unuttuk. Şuna. Al. Ya da diğerine işte. Her neyse. Şuna mı? Bakayım. Evet. Unutmuşuz. Döner azaldı. İşte o döner şey olsa hiç uğraşmayacağım. O yüzden direkt o kesecek. Direkt ben seçe seçe böyle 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 yapıp yapacağım. Ve para kasa kasa her şeyi geliştireceğiz. Fransız patatesi falan da alırız. Sonra ama sonraki partlarda.
Hemen geliyorum.
Dağıt her şeyi sen. Al. Ee, al. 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 Patates. Al. Nereye gidiyorsun? Hop. Al. Al.
Zevkle. Anlaştık.
Hırsız. Zengin çıktı hırsız. Bir dakika var. Al. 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 Koy koy koy. Tamam, dolu şu an tüm şeyler. Bir sürü döner yapacağız. Tamam. Hüseyin Bolt değil kızdı. Hüseyin Bolt sandım. Abla kızdı. Basbusa. Hırsız zengin çıkıyor. Bu aralar hırsız zengin çıkıyor arkadaşlar. Çok banka soymuş. Sabah akşam banka soymuş. Ablamız bekliyor. Ee, al. Al, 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 al. Bir de bu. Al, al, al. Al. Nereye gidiyorsun? Sen de al şunu. Al, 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 al. Bir de o sırada o olurken al. Al, al, al. Pişiyor döner. Bir sürü döner. Hızlı döner. Hızlı mı hızlı döner. Al, al. Piş. Al, al. Topla bari paraları. Yetişecek, at parayı. Sen de bari. Hırsız bari. Hırsız fakir. Bu hırsız fakir. Burnu gözüküyor. Tontiş burnu. yirmi. altı yüz elli altı kazanç. Ee, üç, üç ya da iki tane daha maç atarsak olur. Evet arkadaşlar, başlıyoruz yine. Dağıt sen şunları. Fırlat her yere. Evet, kolaları dolduralım. Patates doldu.
Al al. Al al. Hırsız geldi. Kaçamazsın. Koy sen. Biraz daha döner. Al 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 al. Fırlat her şeyi. Tamam, dönerlerimiz yine oluyor. Galiba ona nar ekşisi koymadım. Evet, ona nar ekşisi koymadım. Al al
Ne istersen.
al. İşte koymamıştım. Yine koymuyorduk az kalsın. Direkt bunu koyalım ilk. Dönerimiz bitmektedir. Dönerimiz bitmiş bulunmaktadır. Al sen, sen de şunu al. Afiyet olsun herkese. Al, al, al. Afiyet olsun. Şöyle döner keselim. Bitti dönerimiz. Tamam, kestik. Sen dağıt. Doldu. Sen şunu al. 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 Afiyet olsun. Bunlar oldu. Diğer üçlüyü yapıyoruz. Diğer üçlü de hazır. Al, al, al. Al, al. Al sen de al. Sen de al. Hüseyin Bolt geldi. Şu. Basbusa verdiğim. Yanlışlıkla verdim. Şöyle dönerimiz bitti. Otomatik olunca böyle kesecek aşağı yukarı. Ne güzel olacak. Patates gibi. Hızlı hızlı verecek hemen biter bitmez.
Şimdi sen al abim. Al, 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 al. Hırsız. Köşeden aldım. Son anda. Zengin çıktı hırsızda. Fakir çıkmadı. Fakir şukala değildi. Fakir fukala değil. Al sen, al sen, al sen, al sen, al sen, al sen.
Anlaştık.
Al. Gitti dilenci. Bir şey olmaz o kadar. Ne kaldı? Al. Başlıyoruz seri üretime. Salatalık koymadım ona. Şundan koymadım. Neyse bunu al. İki tane üst üste kola istemeyin. Bir fanta bir kola isteyin. Yoksa makine şey olduğu için yani. Müşteriler öyle oluyor. İstemeyin öyle, istemeyin. Biraz daha yapalım şöyle. on üç saniye. Yetişebildiğime yetişeceğim. Al sen, al sen, al sen. Yani yetişebildiğim kadarıyla. Tamam, bu kadar. Bitti zaten. Daha fazla gelmiyor. iki bin üç yüz on altı. yirmi bir. Maksimum yirmi iki yirmi civarlarında müşteri. Evet, bir maç kaldı.
Döneri kesme başladı.
Bir maç sonra alacağım o otomatik şeyini. Ve video çok uzamasın diye keseceğim.
Anlaştık.
Yani bitireceğim. Unuttuk onda şeyi. Bunda da bir şey unuttuk. Evet. Şunu da unuttuk. Onu da unutmamışız. Bunu da unuttuk o zaman. Evet.
Ne istersen.
Neyse, bir şey olmaz yani o kadarcıktan. Onda ne yapmadık ki biz? Suçumuz neydi oradaki? Al patatesleri. Yine doğransın patatesler. Yeah, uç. Oldu bile şimdi para. Bu parayla artık alırız. Tamam. Nereye gidiyorsun sen? Sorabilir miyim?
Emriniz.
Nereye?
Şurada yine hırsızı son anda yakalayalım ki zengin hırsız olsun. Son anda yakalayınca galiba daha çok para atıyor. Benim teorime göre öyle. Öyle de olmayabilir yani. Çünkü ben hep arkada yakalayınca genellikle çok verdi. Dolduralım stokları. Alalım şunu. Yine şuraları yapalım. Yapalım. Tamam, stok dolu şu an. Al. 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 Bir şey eksik bunda. Döner eksik. Yine yine yine. Tamam. Al. İki tane döner istiyorsun. Al. Bir tane döner, bir tane kola. Bir tane şeyden. Döner. Go. Koş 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 koş. Nerede? Hırsız. Evet, sondan yakalayınca bana göre daha çok para veriyor. Fanta alma sen. Sen şunu al, şunu al. Fanta, kola. Obur, obur olmuş adam. Kilo almış. Abi istersen spora başla. Şu abim. İstersen spora başla yani. Sen senin seçimin abi. Abiye dedim arkadaşlar. Sen al şunu. Şunu da al. Şimdi bunu al sen. Şu an çok dönerimiz var yani. Yeter de artar çok çok. Tamam al al al. Bu pişsin iyice. Yine bir üçlümüz var. Al al al. Al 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 al. Al sen al sen al sen al. Bitti dönerimiz. Stok bitti. Stoğumuz bitmiş bulunmaktadır. Stoğumuz bitmiştir. Stoğumuz doludur. Al al. Ne istiyorsun sen? Bunu istiyorsun. Ee, dilenci onu istiyor ama dilencinin daha süresi var, önce bu basbusa verdiğini. Neyse, basbusa vermişken hazır. Dilenciye verelim. Çünkü dilenci artık şey. Nereye gidiyorsun? Ben nasıl verdim ona? Bas, basbusa vermedim. Neyse al. Alırız, çok pahalı değil yani basbusa. beş T L diyebiliyorum. beş T L. Alırız yani.
Acaba bir maç boyunca e, tüm herkese basbusa verirsek ne olur? Nasıl bir maç olur? Test etmem gerek yani bunu. Abi basbusa veriyoruz insanlara yanlışlıkla. Süre de bitiyor. Abim sen al şunu al ama yetmeyecek sana büyük ihtimalle süre. Al. Aynen yetmedi. Neyse. Biz para yaptık. üç bine yakın paramız var. yirmi müşteri normal şeyler. Şimdi dükkandan al şunu abi.
Döneri kesmek için döneri kesmek için bir elektrikli makine.
Aldık. Nefis. Nefis dönerlerimiz olacak. Bakalım nasıl kesiyorsun. Bakalım nasıl kesiyor. Bakalım gerçekten alıyor mu? Uy, fena kesiyor. Artık otomatik yani. Ellemeden bile her şey oluyor. A I teknolojisi var bu şeyde arkadaşlar. Bu dönercide A I teknolojisi var. Artificial Intelligence var arkadaşlar. Ekstra dönerlerimiz bulunmaktadır. Şöyle tıklayınca yapıyor mu yoksa otomatik mi? Otomatik. Al, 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 al. Veremiyorum, al. Al, al. Al. Tamam, düzgün oynayalım. Al, al, al. Al sen. Bitti onlar, al. Otomatik veriyor o zaman. Bu döner azaldığında. Eğer öyleyse güzel. Nereye gidiyor? Evet, azalınca koyuyor. Mükemmel. Otomatik. Zengin çıktı ya. Yani bol, her her malzememiz bol. Bitmiyor şu an. Çünkü her şeyi otomatik kesiyor makineler. Otomatik yapıyor. Mesela aldık şunu koyduk. Abi de atıyor bizim kırmızı burunlu Mahmut amcamız. Sen al, sen al, sen al, sen al, sen. Sen al, sen al, sen al.
Al. Makine otomatik kesecek. Yani kesmesi gerek, evet. Yine. Abi, abi, abi. Son anda abi. Yine şey gelmiş, Hüseyin Bolt. Hüseyin Bolt ya da Michael Jordan. Hüseyin Bolt yani o. Hüseyin Bolt'a daha çok benziyor bence.
Ne istersen.
Hırsız. Nereye gidiyorsun? Where are you going? Otomatik. Bakalım bir yirmi müşteri falan vardır. Yoksa da alışma şeyi bu. Ama bu turdan sonra videoyu kaparım çünkü çok uzamasın. Böyle her tur arkadaşlar. Her, her tur değil de her şey. Yanlış söyledim. Her partta yeni eşyalar alacağız arkadaşlar. Ve böylelikle on beş partta filan oyunu bitirmeyi düşünüyorum. on beş yirmi partta olabilir yani.
Hemen geliyorum.
elli dört saniye. Hızlı hızlı artık seri üretime geçelim. Patates bitmiş. Seri üretim. Allah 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 Allah. Abi al sen de al. Herkes alsın şu dönerlerimi tadın. Al al. yirmi beş saniye.
Sorun değil.
At fırlat her şeyi. Ne varsa fırlat. İki döner, iki döner, iki döner, iki döner, bir döner ya da. Neyse. Al. Kolanı al. on saniye. Hayır al. Al. Para ver para. Tamam. Yeterli. Bari şunu al. Tamam. Bayağı da para kastık yine de. yirmi dört evet arttı. dört kişi daha arttı.
The day is over.
Hello patrion pam bam. Majorite efsane.
O
Efsane.
Der Tag ist vorbei.
La giornata è finita. Gün bitti dilim katman.
Neyse. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Sağda bir playlist var. Solda bir video var. Ortada da benim kanalım var. Abone olabilirsiniz. Bay bay.